Kork.
Ne zaman geldim ben de bilmiyorum.
Kaç yıldır yaşıyorsun bu kadınla?
Hep beraberiz, hep beraberiz.
Hep berabersin.
Evet.
Aşıksın yani. Aşık mısın bu kadına?
Ha?
Aşık mısın?
Aşktan öte seviyorum ben.
Dost edindin.
Evet.
Peki sen erkek misin dişi misin? Yalan söyleme, bulurum Allah'ın izniyle.
Ben de bilmiyorum.
Er, erkek misin dişi mi?
Ben de bilmiyorum.
Yalan söyleme. Yalan söylüyorsun.
Ben de.
Allah diyor ki her yarattığımdan çifter çifter yarattım diyor. Cinsiyetin ne? Erkek mi, dişi mi? Dişisin değil mi?
Herhalde. Evet.
Peki bu kadının yaptığı, yaptıklarından dolayı pişman değil misin? Bu kadına zarar veriyorsun. Daralıyor bu kadın, sıkılıyor. İbadetlerini yapamıyor. Buna Allah yok diyorsun.
Üz- üzülüyorum ama bırakamıyorum.
Günaha sokuyorsun, değil mi?
Evet.
Ne yapıyorsun bu kadına? Ne yapıyorsun?
Her, her şeyi yapıyorum her şey.
Mesela en çok?
Yani bu temiz.
Hı.
Temiz olmaya çalışıyor.
Evet.
Çok da iyi niyetli.
Evet. Tamam. Bozmaya çalışıyorsun.
Evet. Bozmaya çalışıyorum. Ama bu, bu- bozduğum zaman da oluyor ama boz, bozamıyorum.
Tembelleştiriyor mu?
Fıtratını değiştiremiyorum.
Elhamdülillah. Allah bu kadını koruyor.
Evet.
Allah'tan başka ilah yoktur.
Evet.
Ama bak bu bir zulümdür biliyor musun? Ben sana böyle bir şey yapsam razı olur musun? Ben sana zarar versem razı olur musun? Ha? Razı olur musun? Ben senin böyle tutsam bir yerinden yakalasam, sana zorla bir şey yaptırmaya çalışsam razı olur musun cin? Söyle.
Olmam.
Evet mi, hayır mı?
Olmam.
E, aynısını yapıyorsun şu an. Farkında mısın? Yapma bak. Tövbe et. Allah senin günahlarını affetsin. Allah sana güzel bir eş versin. Onunla evlen, çocuklarınız olur. Güzelce yaşarsınız. Allah gani olan, Allah'ın hazinesi bitmez. Allah size üstün bir rızık verecek. Hiç şüphe yok. Allah diyor ki Allahu veliyyullezine amenu yukhricuhum minez-zulumati ilen-nur vellezine keferu evliyahumut tağuti yukhricunahum yukhricunahum minen-nur ilez-zulumat ulaike ashabun nar ulaike ashabun nar fiha halidun ulaike ashabun nar fiha halidun ulaike ashabun nar fiha halidun. Allah'a imana çağırıyorum seni. Kabul ediyor musun? Dinin ne?
Emin değilim.
Dinin ne? Hangi, hangi din üzeresin?
Emin değilim.
Hristiyan, Yahudi, Budist,
Yani Müslümanım ama Müslüman gibi de değilim yani.
münafık. Münafıksın.
Herhalde. Bilmiyorum tam.
Ama bu seni ateşe götürür.
Evet.
Gel tövbe et, Rabbine dönüş yap. Allah seni bağışlasın. Bütün günahlarını affetsin. Sana tertemiz bir sayfa açsın. Geçmişte yaşadıkların hepsi silinir. İslam dininin özelliği, tövbe edip kelime-i şehadet getirdiğin zaman geçmişteki bütün günahların temizlenir. Allah sana tertemiz bir sayfa açar. İstemez misin? İstemez misin? Çünkü bak bu böyle devam edersen ateş var, azap var. Allah diyor ki inne şecerete zakkum da'amul asim kel muhli yagli fil butun ke gaylil hamim huzuhu fa'tiluhu ila seva'il cehim. İnne şecerete zakkum inne şecerete zakkum da'amul asim kel muhli yagli fil butun ke gaylil hamim huzuhu fa'tiluhu ila seva'il cehim. İnnellezîne keferû biâyâtinâ sevfe nuslîhim nâra kullama nadicet culûdahum beddelnâhum culûden gayrahâ liyezûgul azâb. İnnallâhe kâne azîzen hakîmâ. İnnellezîne keferû biâyâtinâ sevfe nuslîhim nâra kullama nadicet culûdahum beddelnâhum culûden gayrahâ liyezûgul azâb. İnnallâhe kâne azîzen hakîmâ. Ateşi gördün mü? Cehennem. Cin, sana söylüyorum. Konuş. Cehennemi gördün mü? Orada ebedi kalmak ister misin? İstemezsin değil mi? Düzgün konuş inşallah. Cin. Ellerini çek, düzgün konuş. Müslüman olacak mı? Eğer Müslüman olursan da cennet var bak. Cennet. Allah diyor ki cennetin tecri min tahtihal enhar. Cennetin tecri min tahtihal enhar. Cennetin, cennetin, cennetin tecri min tahtihal enhar. Yet'ufu aleyhim vildanun muhalladun bi ekvabi ve ebqari ve ka'sin min ma'in. La yusaddiuna anha ve la yunzifun ve fakihatin mimma yetehayyarun ve lahmi tayrin mimma yeştehun ve hurun ayn. Burası cennet. Hangisi güzel?
Evet, tabii cennet güzel.
E, tövbe et gel o zaman. Rüya gösterdin mi kadına? Rüya.
Rüya
Hı.
yani
Ne gösterdin?
çok çok kadının aklıyla fikriyle çok oynadım.
Mesela.
Kendini çok iyi bir insan zannettirdim.
Evet.
Önemli biriymiş gibi.
Çok çok şeyler yaşadım.
Eşini kötü gösterdin mi?
Zaman zaman.
Sen Allah için dişi misin, erkek misin? Bilmiyorum deme bak. Neysen onu söyle.
İnan ki bilmiyorum.
Sen hasetle mi geldin, gözle mi, nazarla mı?
Ben de bilmiyorum.
Büyü yok çünkü.
Ben de bilmiyorum.
Şu muskalarla gönderdiler mi seni hocalar?
Yok ben ben sanki doğdu doğalı beraberim.
Muska, muskadan güç aldın mı?
Muskadan mı?
Evet.
Onlar bana bir şey etmedi.
Yok, güç aldın mı yani? Daha da güçlendirdi mi seni?
Hmm, yani olabilir.
Çünkü haram, her haram da sizi güçlendirir. Değil mi? Hadi tövbe et, Müslüman ol. Tamam. Bu kadını bırakman gerekiyor. Bu seni ateşe götürür bak. Allah diyor ki, Allah Resulü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Muhammed aleyhisselam, kim Allah için bir şeyi terk ederse Allah ona ondan daha iyisini verir. Sen
Ben inançsız değilim ki.
tamam, ne güzel işte. Sen de Allah için bu kadını terk et.
Ben ben Peygamber Efendimiz'e de inanıyorum.
İnanmak yetmez ama iman edeceksin.
Evet. İman da ediyorum.
Onların dediklerini yapacaksın.
Evet.
Yani burayı terk etmen lazım. Bu bir zulüm çünkü. Dersen ki ey Rabbim senin sadece ve sadece senin için bu bedeni terk ediyorum diye, Allah sana bir sürü bir nimet verecek bak. Sonsuz. Buradan çok daha rahat bir yer verecek sana Allah. Emin ol. Emin ol bak. Yalan söylemiyorum sana. Çünkü sen Allah için bu kadını terk ediyorsun. Allah'tan korktuğun için. Allah da bunun mükafatını sana hem dünyada hem ahirette verecek.
Vallahi mı?
Evet. Hiç şüphe yok.
Anam vallahi güzelmiş. Öyle bir şey varsa.
Çünkü Allah için terk ediyorsun ya.
Tamam.
Ne seviyorsan Allah sana ondan bolca verir.
Tamam.
Tamam, de ki Rabbim
Rabbim
ben tövbe ediyorum.
ben tövbe ediyorum.
Sadece senin için bu bedeni terk edeceğim.
Sadece senin için bu bedeni te- Hı.
Terk edeceğim. Bundan vazgeç bak. Bu kadın senin, ama seni istemiyor ki bu kadın.
Ayrılmak istemiyorum ki ya.
Yazık bak, günah. Yazık değil mi bu kadınla uğraşıp duruyorsun. Banyo yapamıyor. Banyoya girince çıkamıyor. Sen mi yapıyorsun onları?
Ha? Neden yapıyor? Amaç ne?
Bilmiyorum. Suyla oynasın dursun işte boş boş vakit geçirsin istiyorum.
Günaha girsin değil mi?
İbadet etmesin istiyorum.
Günaha girsin.
Hastalansın istiyorum. Bilmiyorum niye. Niye bilmiyorum. Hem seviyorum hem sevmiyorum.
Müslüman değilsin o yüzden.
Allah Allah. Yok canım sen de.
Değilsin, hayır. Yalan söylüyorsun. Müslüman olsan bedene girmezsin. Münafıksın. Değil mi?
Bilmiyorum, bir Allah Allah'a inan, bir inanıyorum bir inanmıyorum.
Tamamen iman et. Allah için bu bedeni terk et. Allah sana bu kadın gibi, bu kadından da daha güzelini versin. Onunla evlen. Cinlerden olsun.
Ben erkek değilim ki.
Dişisin öyle mi?
Evet.
Tamam. Allah sana erkek bir cin verir. Onunla evlenirsin. Çocuklarınız olur ne güzel. İstemez misin? Bak bu kadının ne güzel çocukları var. Biliyorsun değil mi?
Var.
Senin de olsun işte aynı.
Zaten hasetim hep yani mutlu bir hayat yaşıyor gibi geliyor bana.
Evet.
Çekemiyorum.
Ya bunların aile mutluluğunu görüyorsun. Bir cin olarak haset ediyorsun öyle mi?
Evet.
Peki sen bu kadını e, ilk nerede geldin? İlk. Söylemem diyorsun değil mi?
Hatırlamıyorum. İnan ki hatırlamıyorum.
Hatırlarsın. Biraz önce de cinsiyetimi bilmiyorum dedin. Bak sonra erkek olduğunu söyledin. Çok yalan söylüyorsunuz siz. İşiniz yalan zaten.
Allah.
Değil mi? Kadını nerede gördün de geldin? Gençliğinde mi gel geldin? Evlendikten sonra mı geldin? Hasetle, nazarla, birinin göz değmesiyle. Sana zarar mı verdi bu kadın?
İnan ki hatırlayamıyorum.
Çık canım. Bak bu kadın da dişi, sen de dişisin. Olmaz ki böyle. Değil mi? Değil mi?
Benim ona bir zararım yok ki.
Hayır, Allah bundan razı değil. Bir sor bakayım benim sana zararım var mı diye.
O canım memnun değil. Sürekli intihar şeyini düşündürttürüyorum.
Kadını öldürmeye çalışıyorsun değil mi?
Evet.
E, hani zararın yoktu? Bu nasıl bir akıl? Nasıl bir düşünce? Hem zararım yok diyorsun, hem intihar ettirmeye çalıştı, çalıştırıyorum diyorsun. Değil mi?
Sıkıldım ya.
Vazgeç bundan bak. Günaha girme bak. Eğer böyle devam edersen cehennemden çıkamazsın. Allah diyor ki cinlerle, insanlarla dolduracağım cehennemi diyor. Onlardan olma.
Biliyorum.
Tövbe edersen Allah seni bağışlar. Allah çok merhamet sahibi. İstediğin kadar günahın olsun. Tövbe ettiğin zaman sana bir sürü nimet verir. Bu bedeni de terk et. Nazar ve göz değil mi? Haset senin gelişi sebebin. Karnında en çok duruyorsun kadının herhalde.
İnan ki hatırlamıyorum.
Karnında mı çok duruyorsun?
Evet.
Euzu billahi semiyil alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.